Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bu videoda sizlerle birlikte EA FC Mobile'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlıyorsanız en son ne olduğunu ben de hatırlamıyorum. Çünkü bayağıdır video atamıyorum. İki tane kart önermiştim sizlere. O kartları yapmanızı tavsiye ediyorum hele daha. Nacho Fernandez hayat kurtarıyor. Steven Gerrard'da da şimdi oynayacağız. Geçen video Steven Gerrard benim kadroda yoktu diğer hesapta. Bu hesabımda var. Ve yine karşımdaki adam benden iyi kadrosu. Artık hiç şaşırmıyorum arkadaşlar. Yani değişik bir eşleştirme. Bilmiyorum. Oh. O orta sahası çok iyi. Direkt ben başlayalım. Şunu da şöyle yapalım. Geçseydi güzel pasta aslında ama geçmedi. Oha! O nasıl bir pastı lan? Hayatımda gördüğüm en değişik pastı ya gerçekten. Demek ki oralarda yerden sert pas yapmayacağız. Abo tek pasa başladılar yine. Oo, hah, aldım güzel. Hop şu şekil. Hop. Devam ki çok iyi. Çok iyi. Allah belanı vermesin. Evet yine bir tek pas vakası. Abo. Bundan topu alamayız artık arkadaşlar. Güzel kaç. Koş koş koş. Hop. Lan oraya değil lan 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 ya. Yanlış yere ya. Allah. Oo çok karıştı. İyi kestik bir kere daha topu bakalım. Lan ne oraya ilk yarı bitti ya. Çok hızlı bitiyor ya. Her neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu maç 1-0 falan biter büyük ihtimalle. Ya adam atacak ya ben atacağım.
Evet. Süper Lig topu oynuyoruz şu an. Evet. Çok iyi. Devam et tek pas yapmaya. Evet. Çok iyi. Ha, acayip. Oh tamam. Mis mis. Tam istediğim. Tamam. Teşekkürler. Abi nasıl yetişiyorsun oradan Allah'ını seversen ya. Saçmalık. Şunu bir daha alalım. Ben de tek pas yapacağım. Oğlum lan. Sen at. Sen de atamadın. Aferin. Çok iyiyiz gerçekten takım olarak. İkisini de adam kesti. Ben olsam mesela yemiştim şu an bunu. Hop. Güzel. Ama yapma be. Zaten adamdan top alınmıyor. Allah'ını seversen yapma bak şunu ya. Yedik. Aa yemedik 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 yemedik. Oo mis mis mis. Döndürdüm bakayım. Allah'ını seversen buldozer gibi eziyor ya. Benim adamlar çok fiziksiz. Hop aldım. Tamam, maç 0-0 berabere bitti. Yapacak bir şey yok. Ben oynayamadım fazla. Adam güzel oynadı ama. 1600 kupada çok az be ya. Biraz 3000 falan verse neyse de 1600 çok az değil mi ya? Her neyse devam. Evet, yine benden iyi bir tane daha adam. Yusuf. Forması da FC Mobile forması. Evet, bir tane daha tek pasçı. Hadi bakalım. Gram top sürme yok. Top sürdüğü anda böyle kaybediyor çünkü bak.
Bak gördün mü nasıl kaybetti. Benim de yaptığım mallıktı bu arada tamamen. Havadan değil lan, ne yapıyorsun lan? Dönemedi. Anam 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 anam. Ne oluyor? Uy güzel. Güzel güzel. Nice shot. Nice shot. Güzel. Geçelim direkt. Hiç izlemeyelim bunları boş boş. Oh be, kesemedik. Olsun. Aldın onu. Ben mi faul yaptım? Yok, bana faul yapmışlar. Güzel. Salah evine gitti. Şimdi yerden tam bu da gol. Aynen öyle. Bu arada ben atağa çekmemişim lan. Ama olsun. Böyle kalabilir şu an. Evet, yine tek pasa döndü. Fark ettiyseniz. Tek pas makinesi arkadaş. Evet. İkinci yer biz bundan bir tane gol yeriz kesin. Önüm boş. Aa, fake şut atacaktım, atamadım. Tamam tamam. Aldık aldık. Hoppa, driblingini kestim. Güzel. Bir de ben dribling yapayım az. Ha. Şu tarafa doğru bir de topu açsaydın o tarafa doğru çok güzel olurdu. Hop. Tamam, artık tek pasa başladı yine burada. İyi, güzel. İlk yarı o mu başladı ya? Steven Gerrard'da füzeci vardı değil mi? Doğru. Füzecisi var.
Aga be, onu düşünmemiştim, olsun. Olsun. Sakin. Sıkıntı yok. Hop alalım. Lan lan lan, pas at lan. Aha. Tamam. Tek pas yapacak. Yine driblinge kalktı hop. Kalkma sen driblinge koçum. Kalk kalk oradan yine driblinge Salah'la. Aynen. Oğlum Kerem ya bu ya. Bu tank ya bu. Hop. Aa, dışarı gitti lan. Keşke plase vursaydım. Hayatımda gördüğüm en rezil gol bak. Bu kadar yanlışlıkla şut çektim, yanlışlıkla gol attım bak. Çok ciddi, çok samimi söylüyorum. Yani plase mi vursam, power shot mı atsam arasında kaldım. Düz vurdum. Ama yani çok kötü bir şut var ya. Rezalet ya. Nasıl gol oldu ben de bilmiyorum ama. Çok kötüydü yani bu. Çok kötüydü bu. Bunu bir daha yaşamayalım. Bu neydi lan öyle, bu ne ya? Evet, çıktı galiba. Bu golü yedikten sonra ben yesem ben de çıkardım. Çok çok kötüydü yani. De internetimde gerçekten çok kötü. Benim de internetim çok kötü. Şimdi araya pas atacak bana. Çıktığını nereden anlıyoruz? Buradan anlıyoruz çıktığını işte. Ve acayip de dribbling yap. Ben bu şeyi anlamıyorum. Yapay zekayı anlamıyorum ya. Bazılarından gerçekten daha iyi oynuyor. Benden bile daha iyi oynuyor hatta yani. Evet, bekleyeceğiz galiba.
Abi internet çok dalgalı be. Bir maç daha atalım. Zaten %99 bu maçı kesin yenileceğim var ya bak. İçime doğdu. Bu maçı net yenileceğim. Oha, orta sahaya bak lan. Orta sahası çok iyi, helal olsun. Defansı da çok iyi. Atağı da çok iyi. Öf. Bu adam 100 gen falan. Bir 100 ya, 100 ya bu adam direkt. Ha, 101'miş hatta. Yani burada benim başlamam daha mantıklı olur ama yani çok fazla gol yiyeceğiz gibi geldi bana. Ya bir de internette cebelleşeceğiz galiba. Ha, kaptırdım. Çok güzel tahmin etti lan. Adam iyi oynuyor ya. Kesti direkt önümü. Çok iyi oynuyor bu. Ama biz de iyi oynuyoruz. Yapma lan, kayma işte ya. Ben şu kayanlara çok tilt oluyorum ya. Ne var kardeşim, bir sal. Evet, nereye gittiğini kendisi de bilmiyor. Crespo, ah be. Çok karıştı etraf. İyi, güzel kestik. O da güzel kesti. Ya ben sol tarafa atacaktım ama. Abo, gol yedik. %99 var ya bu gol. Aha, helal oğlum. Aha penaltı. Aha penaltı. Sol taraftayım hadi. Ama zıpladım. Köşeyi bildim. Ben daha ne yapayım? Yani yapacağım bir şey yok ki daha. Köşe bildik. Her neyse 1-0 olsun. Hata çekelim. Oy, o neydi lan öyle? O neydi lan öyle? Oğlum çok iyiydi be. Çok iyiydi be. O neydi oğlum öyle lan? Maşallah maşallah. Nasıl vurdu ya? Füze attı resmen. Yoksa bunun da mı füzecisi var? Bakmamıştım. Belki vardır. Abi biz bu adama fazla yakınlaşmadan uzaktan böyle tık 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 atacağız. Keyifli keyifli.
Adamın defansı bu arada sıfır. Adam defans sıfır yani gerçekten. Oo. Helal oğlum. İyiyiz bu arada şu an. Çok iyiyiz. Haaland'a iki adam vereceğim. Haaland boşta kalmaz. Helal. Şu internette bir alakalı bir sıkıntım gitsin. Gitti. Ama bir gitseydim, bir vursaydım belki gol olurdu lan. Her neyse, her neyse. Şimdi başlama sırası bizde. Bir gol daha atayım, defansife çekileceğim ya. Bir gol daha atmak istiyorum. Sadece bir gol. Evet, yine internetle alakalı bir sıkıntı. Ama güzel pas. Ferguson geçen... Evet, olmadı. Geçen video yaptığını yapamadı. Olsun. Aman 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 şuraya. Attı vallahi dediğim yere. Abo, bir de bunu yaptı. Ama aldık. Şu tarafa doğru. Evet. Tam istediğim. Şu şekilde dribbling. Şöyle. Öbür tarafta adam yok. Crespo'ya. Çok iyi. Ah be, vuramadım. Vuramadım. Çok geciktim. 1-1 bitse yeter oğlum ha. Şu maç 1-1 bitsin, yenilmeyeyim. Var ya. Çok güzel olur diyecektim ama yedik galiba. Helal lan. Oğlum. Var helal oğlum. Bir de al kaleci. Oğlum bu kaleci ne ya böyle? Direkt uzaklaştırdım. Çok iyi. Vur oğlum. 2 mi? Hayır. Onu nasıl kaçırdın? Hayır. Keşke, keşke, keşke. Keşke kaleye girseydim. Konuşmayı unuttum oğlum. O pozisyon nasıl kaçar ya? Allah'ını seversen yapma şöyle şeyler be. Abo, abo. Yiyeceğiz mi lan yoksa? Anam anam anam. Hop. Tamam. Güzel. Biz de. Biz de şu tarafa doğru. Kerem indirdi. Ara pası çok güzel. Van Dijk tuttu. Şimdi de ben yaptım faulü. Aynen.
Evet, 96-4'teyiz artık. Yemeyelim şurada gol lütfen. Tamam, onu yapacağını biliyorum artık. Ezberledim onu. Haaland'a ne zaman geçse onu yapıyor. Bitti. Oh, bitti. 1-1. Gayet iyi. Gayet. Bir maç daha gider bence. Bir maç daha atalım, sonra videoyu kapatalım. Herkes evine dağılsın. Bir video daha çekelim. Bir video daha atalım. Bakalım. Bir gün daha iki video atmaya devam. Hafta sonları her gün iki video. Hafta sonu 4 video yani. Böyle gideceğiz. Hafta içi de atıyorum arada bir. Evet, yine bayağı iyi bir kadro. Hop bir gidip gelmem gerekti arkadaşlar. O sırada gol yemişiz. Haberim yoktu bunlardan. Hallediyoruz hemen ama telafimizi yapacağız şimdi de. Bir dakika. Şunu şöyle alayım. Ha. Tamam. Gayet güzel. Şu şekil. Döndü. Aman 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 aman. Ya bu defansı nasıl yapıyorsunuz bu şekilde ya? Direkt adam karşılıyorlar. Ayağından niye açtı o topu mesela şimdi? Mantıksız yani. Geri geldim. De biz bir gol daha yersek sıkıntı. Of. Ay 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 ay. Güzel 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 güzel. O neydi öyle ya? Kerem sen ne yaptın ya? Plase ustası ya. Şuna bir bak. Şuna bir bak Allah'ım. Evet, çıktı. Bu da çıktı. Evet, ilk yarıda bitti zaten. Biz mi başladık bu yarının başına, adam mı başladı? Adam başladı değil mi? Doğru, tamam.
Hop, adam geri geldi galiba. Şuradan bir alayım. Çok iyi. Olmadı. Kesti. Valla bundan da yapay zeka bundan da iyi oynuyor herhalde ama adam geri geldi galiba, anlamadım. Yapma lan onu. Şş, aman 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 aman. Allah, gol diyecektik ha. Hop. Olmadı. İyi, bunu yapacağını biliyordum ki ben. Bir tane daha atsam çok rahatlayacağım aslında da. Atamadım bir. Bir gol daha beni çok rahatlatacak hop. Çok iyisin. Ama aldı. Ben de geri aldım. Adamın arkadan dalışa bak ya ben. Her neyse, bu da 1-1 beraber bitti. Yani güzel maçtı bu da. Bunda da güzel bir gol attık. Diğer maçta da güzel bir gol atmıştık. İkisi de birbirine benzer bir gol ama kişiler farklı. Atan kişiler farklı. Her neyse, bayağı zırvaladım, yine boş yaptım. Hadi görüşürüz. Bay bay.